Kaldı. Canlı olmanızı istiyorum. Ümitsizlik dibi olmayan Adem kuyusuna benzer. Her şey insana anlam katar bu dünyada. Katmazsa her şey kadar anlamsız olursun. Her şey hayatına anlam katar. Eğer farkındalığın yoksa her şey kadar anlamsız olursun. Dış dünya sıkıntısından iç dünya limanına sığınmalısın. İçe dönmelisin. Dış dünyadan geç içeriye, limana sığınmak. İnsan faniliğe format atmak için, faniliği bekaya doğru mayalamak için yaratılmıştır. İnsan yalnızlığı yaşıyorsa kemiklerine kadar fanilik girmiş demektir. İnsan yalnızlık yaşıyorsa, yalnızlık demek bir köyde bir evde yalnız olmak değil. Köyde de şehirde de, ta Mekke'de de İstanbul'da insanların cıvıl cıvıl olduğu yerde de insan yalnızlık hisseder. Dağda da külli bir hakikatla sanki bütün insanlar var gibi hisseder. Bir gün Allah rahmet etsin abimiz, bana çok emeği var. Şekille, misalle düşünmeyi öğreten bana abim, bana katkısı olan Hızır abi. Belden aşağı felçti. Annesine dedim ki Hızır abi nerede dedim anne. Dedi ki ya oğlum dedi gelmesini istemiyor dedi ya. Yaylaya götürdük bıraktık Mersin'e. Ondan sonra e ben de biliyor. Ya anne dedim. Ya oğlum kızar biliyorsan Hızır delidir dedi ya. İstemiyor kimsenin gelmesini. Ben bıraktık geldik dedi. Akşam alacakmışız dedi. Ya tamam. Merse dedi. Ağzını. Ya gitme dedi. Tamam anne gitti. Arabayı belirli yerde koyuyorsun. Ondan sonra yaya. Onu götürmüşler. Baktım güneşe durmuş cevşen okuyor. Yanında da kalem kağıt var. Bir şeyler yazıyor. Ama dalmış. Güneşe ve dereye bakıyor. Ya çocuk da işte daha işte yirmi küsur yaşındayız. Veya yirmi ancak var. Lan gitme işte da. Gitme. Gitti. Yana gidene kadar duymadı beni. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam. Böyle sanki ağladan aşağı çakılmış gibi. Dedim Hızır abi ne yapıyorsun yalnız dedim ya.
Şimdi
Sen geldin yalnız kaldın.
Sen geldin, yalnız kaldın. Utandım. O kadar etkiledi ki kaç sene oldu. Hala tesiri var. Ne diyorum bak. İnsan bak. İnsanlığı yalnızlığa, insan yalnızlığı yaşıyorsa şehirde dahi kemiklerine kadar fanilik girmiş demektir. Başka? Ölüm anında tutunacak bir şeyi olmayana acıyor. Ölüm anında tutunacak bir şeyin yoksa acınacak kadar olur. Son birkaç cümle. Allah, bak burayı da çok iyi dinleyin ama. Allah Celle Celaluhu tırtılı, tırtılı çevirmez mi güzel bir kelebeğe? Tırtılı biliyorsunuz. Sonra sabrediyor o hayata. Her şeyin başında uçan o güzelim kelebeğe dönüyor. Ama hayatına kanaat ettiği için. Yoksa ölüp gidiyormuş. Tırtıldan Allah uçan kelebek yapıyormuş. Ve kelebek de bir gün yaşıyor. O kadar sanat. O zaman tırtılı kelebeğe çeviren Allah seni de başka çevir, başka şey çevirmek için tutuyor burada. Yoksa Adem'in, Adem Aleyhisselam'ın cennette olup cenneti fark etmediği gibi oluruz. Her şey, her şeye açılan penceredir aslında. Her şey, her şeye açılan penceredir. Ölümün ürkütücülüğünü hayatı anla, anlamlan, anlamlandırma nispetinde. Anlamsız olursa, yani ölümün ürkütücülüğü hayatı anlamaman nispetindedir. Ölümün ürkütücülüğü hayatı anlamaman nispetindedir. Ne kadar hayatta dedi ya yaratılmasının hikmeti gayesi, ne kadar anlamazsan ölüm o kadar ürkütücüdür. Dedim ki dün bir yerdeydim, uçaktan gelir gelmez bir yere gittim ya. Bir gittik de nasihat dedim. Ya bir gün buradan çıkacağız dedim. Mutlaka dedim hepiniz paldır küldür ölmeyeceğiz. İlk önce aramızdan bir tanesi gidecek. Kadın çekip gitti. Zaten panik atakmış psikoloji. Düzeltene kadar canım çıktı. Ya beni mi kastettin bilmem ne yaptın falan. Ben mi öleceğim lan, beş altı kişi on kişi var, tamam mı? Orada kadın varmış.
Tamam mı? O da torun, torun sahibi neredeyse, tamam mı? Ya burada dedim ilk önce dedi aramızda adam seksen dokuz yaşında üzerine almasın dedim de. Ya dedim bir gün gideceğiz, önemli olan uzun yaşamak değil, doğru yaşamak lazım. beş yüz sene çınar mı, bir saat insan mı? Aramızdan dedim ilk önce birimiz çıkacağız dedim. Üzerine almış. Allah Allah geçmiş öyle hocam dedi, burada titreyen bir iş var. Gittim ne oldu? Ben öleceğim hocam, ben mi öleceğim? Lan diyemedim, her sen öleceksin, hep ölecek yani. Yok kardeş sen niye öleceksin ya, tabii aşağıya. Biz öleceğiz ya. Senin ne işin var dedim ya. Ölüm kötü, ölüm kötü olsaydı ölür müydü peygamber ya? Biraz rahatladı. Acayip bir şey ya.
Bazı ilaçlar aksülamel oluyor Hasan abi.
Doğru. <laughs> Dedim ki uzun yaşamak değil, doğru yaşamak lazım. Aramızdan bir tanesi çıkacak yani. Yani hemen hayatı anlamsız mı kılacağız? Son bir tane, iki tane. Bu hayatın sıkıntısına bundan daha güzel bir hayatın ümidiyle yaşamakla mümkündür. Çünkü alternatif bu. Ölüm korkusu hayatın kıblenamesidir. Hayatı doğru yaşamamıza vesiledir. Ölüm korkusu. Hayatı doğru yaşamamıza, eğer ölüm korkusu olmasa herkes herkese zulmeder.
Çok doğru bir söz hocam ya.
Evet. Hayatı doğru yaşamanı, ölüm korkusu, aman ha, kul hakkıdır ha, şey yapma ha, olur mu ya, zulümden kurtarsın. Hayatı anlamlandıran ölümün varlığıdır. Ölüm olmamış olsaydı Adem cennetteki Adem Aleyhisselam cennetteki durumu gibi olurduk. Hayat nedir sorusuna en iyi cevap ölümdür. Son cümlem, ölüm korkusu temelde suçluluk duygusudur. Ölüm korkusu suçluluk, suçlu olmaktan kaynak.
Hesap vermemek korkusu yani.
He?
Hesap vermemek korkusu.
Evet.
Hesap var ya.
Ölüm korkusu aslında suçluluk korkusudur. Ne kadar suçluysak o kadar ölüm korkusu olur.
O kadar.
Ya. Ve ahir devahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma selavat.